Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarının rotasına dair önemli değerlendirmelerde bulundu. Memiş, gram altının 3 hafta önce gördüğü 4185 lira seviyesinden toparlanarak yükselişe geçtiğini ve bu yükselişin 4500 liraya kadar süreceğini öngörüyor. Uzman isim, özellikle Kasım ayına kadar altın alımı yapmayanların fırsatı kaçırabileceği uyarısında bulundu. Orta Doğu'daki tırmanan tansiyonun, başta Bitcoin olmak üzere riskli varlıklardan çıkışa neden olabileceğini belirten Memiş, bu durumun altın fiyatlarına %3'lük pozitif etki yaratabileceğini ifade etti. İsrail'in Suriye'ye yönelik saldırısının küresel piyasaları etkileyebileceği ve bu etkinin altını yukarı yönlü besleyebileceği de belirtildi. Memiş, Borsa İstanbul 100 endeksinde kısa vadeli hedeflerin değişmediğini ve 9800-10800 puan bandının izlenmeye devam edileceğini açıkladı. Yıl sonu için ise 12.000 puan seviyesi hedefleniyor. Dolar Türk Lirası kurunda ise yükselişin sürdüğünü vurgulayan Memiş, yıl sonunda 45 lira seviyesinin görülebileceğini öngördü. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, jeopolitik risklerin yeniden yükseldiği küresel atmosferde dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Orta Doğu merkezli sıcak gelişmelerin finansal piyasalara doğrudan etki ettiğini belirten Memiş, yatırımcılara hem uyarılarda bulundu hem de yıl sonuna yönelik yeni tahminlerini paylaştı. Orta Doğu'da artan tansiyonun piyasalar üzerindeki baskısını değerlendiren Memiş, bu gelişmelerin özellikle kıymetli metaller üzerinde belirleyici olacağına dikkat çekti. Gram altın, ons altın, dolar, euro ve gümüş tarafında dalgalı bir seyir beklenmeli. Bu ortamda gram altında 200 liralık bir fiyat hareketliliği söz konusu olabilir dedi. Memiş, İsrail kaynaklı saldırılar sonrası BIST 100 endeksinde %1'lik değer kaybının yaşandığını ve volatilitenin devam edeceğini belirtti. Endekste 9800 puan aşağı sınır olarak izlenmeli. Yukarıda ise 10.800 puan seviyesi direnç konumunda. Yıl sonuna kadar hedefimiz hala 11.800-12.000 puan aralığı diye konuştu. Kur tarafındaki beklentilerini de güncelleyen İslam Memiş, dolar Türk lirası için yıl sonu hedefinin hala 45 Türk lirası olduğunu yineledi. Euro Türk lirası paritesinde ise 47 liranın üzerinin test edilebileceğini söyleyen uzman, Euro dolar paritesinde 1.20 hedefimiz geçerliliğini koruyor. Bu çerçevede Euro TL'nin mevcut 46,85 seviyesinden daha yukarı çıkması mümkün açıklamasını yaptı. Piyasalarda yön arayışının sürdüğünü belirten Memiş, yatırımcıların panik yerine temkinli stratejilerle hareket etmelerinin kritik olduğunu vurguladı. Orta Doğu'da yükselen tansiyonun yalnızca siyasi değil, ekonomik etkilerinin de hissedileceğini vurgulayan Memiş, gram altında kısa vadede 200 TL'lik bir oynaklık beklediğini söyledi. Aynı zamanda dolar, euro ve Borsa İstanbul için yıl sonu öngörülerini de paylaştı. İslam Memiş, özellikle Orta Doğu'da artan gerilimin altın fiyatları üzerinde baskı oluşturduğunu belirtti. Memiş'e göre bu süreçte sadece altın değil, Gümüş, döviz ve borsa gibi diğer finansal araçlarda yüksek dalgalanmalara açık olacak. Memiş, Orta Doğu'da tansiyon yeniden yükseldi. Bu gerilim, küresel finansal varlıkları baskı altına alacak. Süreç boyunca gram altın, ons altın, gümüş ve dövizde dikkat edilmesi gereken aralıkları yatırımcılarla paylaşıyorum açıklamasında bulundu. Uzman isim, gram altının kısa vadede 200 Türk Lirası civarında bir dalgalanma potansiyeline sahip olduğunu belirtti. Bu tür oynaklıkların özellikle panik alım ve satış yapan yatırımcılar için riskli olabileceğini vurgulayan Memiş, yatırımcıların bu süreçte sakin kalmaları gerektiğini ifade etti. Altın piyasasında geçmişteki istikrarın bu dönemde zor yakalanabileceğini de sözlerine ekleyen Memiş, yatırımcıların gelişmeleri yakından takip etmeleri gerektiğini dile getirdi. İslam Memiş, Borsa İstanbul'daki son hareketliliklere de değinerek, İsrail merkezli gelişmelerin BIST 100 endeksinde %1 civarında bir düşüşe neden olduğunu belirtti. Teknik analizlere göre endeksin 9800-10.800 puan aralığında dalgalanacağını öngören Memiş, yıl sonu hedefinin 11.800 ila 12.000 puan arasında olduğunu söyledi. Ancak olası senaryolar arasında endeksin 10.000 puanın altına sarkabileceğini de hatırlattı. Döviz piyasaları ile ilgili değerlendirmelerde de bulunan Memiş, dolar kurunun şu anda yatay bir seyir izlediğini ancak yıl sonunda 45 Türk Lirası seviyesini görebileceğini öngördü. Euro, Türk Lirası içinse 47 TL'nin üzeri bir hareketin mümkün olduğunu ifade etti. Ayrıca Euro dolar paritesinin yıl sonuna kadar 1.20 seviyesine yaklaşmasını beklediğini belirtti. Altın, döviz, borsa ve gümüş piyasalarına ilişkin değerlendirmelerde bulunan Memiş, özellikle gram ve ons altın yatırımcılarını uyardı. Kasım ayına kadar fırsat penceresi açık, geç kalan üzülür. Altın fiyatlarındaki geri çekilmenin sona erdiğini belirten Memiş, düşüş beklentimiz bitti, 4185 Türk Lirası seviyesinden toparlanarak 4334 TL'ye yükselecek, Kasım ayına kadar 4500 Türk Lirası seviyesini radarımıza aldık. Altın almak isteyenler için hala zaman var ama bu fırsat uzun sürmeyecek diye konuştu. Küresel risklerin ons altın üzerindeki etkisine de değinen Memiş, kısa vadeli baskıların kalıcı olmayacağını belirtti. Kasım ayına kadar 3500 dolar seviyesi mümkün. Hatta artan jeopolitik riskler bu hedefin daha erken görülmesine neden olabilir şeklinde konuştu. Orta Doğu'da gerilim yeniden yükseldi. Yatırımcılar uzman isimlerin ağzından çıkacaklara kilitlendi. Özellikle düşüş trendinin ardından yeniden yükselişe geçen altının geleceği merak konusu oldu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, dolar kurundan altına kadar pek çok konuda tahminlerini sosyal medya hesabından paylaştı. Memiş'in açıklamaları şu şekilde. Orta Doğu'da işler oldukça kızıştı. Yani burada jeopolitik gerilim tekrar tırmandı ve küresel piyasalara mutlaka bir etkisi olacak. Ve son iki gündür açığa işlem yapmayın, kaldıraçlı işlem yapmayın ve Türk ordusuna vurgu yaparak dünyanın en güçlü ordusu diye çeşitli uyarılarım oldu. Şimdi genel bir kapanış nasıl yaptık? Orta Doğu'da özellikle Suriye'ye karşı İsrail'in saldırısıyla piyasalar etkilenir mi? Nasıl etkilenir?
Özellikle bütün enstrümanlarda hangi bant aralıklarını takip etmeliyiz? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Kıymetli arkadaşlar, Borsa İstanbul 100 Endeksi 10.121 puan seviyesinden kapanış gerçekleştirdi. Suriye'deki yaşanan İsrail saldırısı bizim borsamızı etkiledi ve dolayısıyla %1 civarında bir satış olduğunu gözlemliyoruz. Yine takip ettiğimiz bant aralığı kısa vade için değişmedi. Değişen bir şey yok. Aşağıda 9800 puan seviyesi var. Yukarıda 10.800 puan seviyesi var. Bu bant aralığını kısa vadede takip etmeyi sürdüreceğiz. Kısa vade nedir? 4 haftalık süreci bahsediyorum. 9800-10.800 puan aralığını yine takip etmeye devam ediyoruz. Yıl sonuna baktığımız zaman yine 11.800-12.000 puan seviyelerini telaffuz edebiliriz. Ancak kısa vadede yine jeopolitik gerilim fiyatlamasıyla 10.000 bin puan seviyesinin altına sarkan bir endeks karşımızda olabilir. O yüzden 9800 destek seviyesiyle alakalı öngörüm yine geçerliliğini korumaya devam ediyor. Dolar stabil 40 lira seviyesinin üzerine yerleşti. Yine yukarı yönlü hareketler yavaş yavaş devam ediyor. Yıl sonu hedefimiz 45 lira seviyesi. Burada öngörümüzde bir değişiklik yok. 40 lira 24 kuruş seviyesinde olan 1 dolar Türk lirası kuru var karşımızda. Dolar kurunda yine yukarı yönlü ataklarda 4050, 4070 bu bant aralıklarını yine yukarı yönlü görmeye devam edeceğiz. Düşüş beklentimiz yok. Euro dolar paritesi 1.1630 seviyesinde şu an itibariyle Euro dolar paritesinde arkadaşlar iki önemli söylemim vardı size son iki haftadır. 1650 seviyesine %50 alım yapalım. İkinci %50 alımızı yine dün akşam sosyal medya hesaplarımdan da paylaştım. 1.1150 1.1570 seviyesiyle alakalı uyarılarım vardı ve bugün yol arkadaşlarımız diğer %50 alımlarını yaptı. Yıl sonunda hedefimiz 1.20 seviyesi olduğu için Euro dolar paritesinde beklediğimiz o seviyeler nokta atışı gerçekleşti. Euro dolar paritesi bugün 1.1562 seviyesine kadar geriledi ve tekrar 1.16 seviyesinin üzerine atak gerçekleştirdi. Yani o ikinci alımımız 1.1570 seviyesi nokta atışı bugün gerçekleşmiş oldu. Yol arkadaşlarımız bu %50 alımlarını yaptı. Avro kurunda muhtemelen yarın veya önümüzdeki hafta 47 lira seviyesinin üzerine yerleşen 1 Euro Türk lirası kuru beklemeye devam ediyoruz. Euro dolar paritesinde iki kez alım yaptık. Artık yıl sonu hedefimiz 1.20 seviyesi. Tekrar 1.16 seviyesinin altına sarkmalar olursa buraları alım fırsatı olarak görmeyi sürdüreceğiz. Uluslararası piyasalarda ons altın 3345 dolar seviyesinde düşüşlerin kalıcı olmayacağını, o dinlenme sürecinin bittiğini, altın alımı için çok geç kalınmaması gerektiğini, yine Kasım ayına kadar radarımızda 3500 dolar seviyesi olduğunu daha önceki videolarımda sık sık ifade ettim. 3 hafta önce 3247 dolar seviyesinde gerileyen ons altında 3 dolaş operasyonumuzu yaptık. Bu iş bitti. Şimdi radarımızda 3500 dolar seviyesi var ve özellikle jeopolitik gerilimle birlikte 3500 dolar seviyesini Kasım ayına kadar beklemeye devam edeceğiz. Daha önce de gelebilir, yani jeopolitik gerilim sürecine bakacağız. Ama radarımızda 3500 dolar seviyesi var.